Evet sevgili izleyicilerim, ee, Ölüsözü çayından, Çeltek mıntıkasındaki Ölüsözü çayından size görüntüler sunmaya devam ediyorum. Burada su muhteşem bir şekilde akarak şelale de oluşturuyor. Şöyle aşağısını izliyorsunuz. Gerçekten buradan görüntü almak da zor ama siz kıymetli izleyicilerim izlesin diye ee, bu zahmete katlanıyoruz. Yeter ki siz sevgili izleyicilerim mutlu olun. Ee, bugün bir Mayıs iki bin yirmi beş İşçi Bayramı. Ee, tatil, resmi bir tatil bugün. Evet, şöylece aşağıdan da size görüntüler sunmaya çalışıyorum sevgili izleyiciler. Evet, ee, su böyle buradan indikten sonra bu taşların arasından Çekerek Barajı'na ulaşıyor. Hepinize bu güzel mekandan selamlar, sevgiler yolluyorum.